Herkese merhaba. Hayat her birimiz için bir hikaye. Bazen huzurla akan bir nehir, bazen de fırtınalı bir okyanus. Bu kanalda duyduklarınız sizi farklı zamanlara, farklı hayatlara, hatta belki de kendi benliğinizin dehlizlerine götürecek. Kimi zaman ürperecek, kimi zaman tebessüm edeceksiniz. Burada her kelime, her hikaye bir iz bırakmak için sesleniyor. Çünkü hepimizin içinde duyulmayı bekleyen bir hikaye var. Ben sadece bir aracıyım. Bir şeyler anlatıyorum ama anlattıklarımın kahramanı sensin. Hazırsan başlayalım. Çünkü bu senin yolculuğun. Bu hikayemizde Franz Kafka'nın Babaya Mektup kitabından bir alıntı yapacağım. Başlıyorum. Sırf ettiğin hakaretler de değildi olay. Başka zorbalıklar da söz konusuydu. Mesela diğerleriyle karıştırmak istemediğin malları bir darbeyle tezgahtan fırlatıverirdin. Yalnız öfkenin şuursuzluğu affettirirdi seni. Ve malları yerden kaldırmak zorunda kalan tezgahtar olurdu. Ya da akciğer hastası tezgahtarı kastederek durmadan kullandığın ifade. Telef olsun, hasta köpek. Çalışanları maaşlı düşmanlar diye adlandırırdın. Öyleydiler de. Ama onlar daha düşman olmadan sen onların maaş veren düşmanı gibi görünürdün gözüme.
A B C D E F G H K L M N O P.
Orada önemli bir ders de aldım. Adaletsiz olabileceğini gördüm. Bana kalsa o kadar erken fark etmezdim bunu. Ne de olsa sana hak veren fazlasıyla suçluluk duygusu birikmişti içimde. Ama oradakiler elbette sonra çok değil ama bir parça düzelttiğim çocukça düşünceme göre bizim için çalışan ve bu yüzden sana duydukları sonu gelmez korkuyla yaşamak zorunda kalan yabancı insanlardı. Tabii ki abarttım burada. Çünkü insanlara da bana olduğun kadar korkunç gözüktüğünden eni konu emindim. Eğer öyle olsaydı gerçekten yaşayamazlardı. Ama onlar çoğunlukla mükemmel sinirlere sahip yetişkin insanlar olduklarından hakaretleri hiç zorlanmadan bir silkinmeyle üzerlerinden atarlardı ve sonuçta bu sana onlardan daha çok zarar verirdi. Ama iş yerini bana göre daha da çekilmez kıldı. Seninle aramdaki ilişkiyi hatırlatıyordu fazlasıyla. İşletme çıkarları ve senin yönetme hırsın bir yana, bir iş adamı olarak bile yanında çıraklık etmiş herkese karşı o kadar baskındın ki hiçbir icraatları seni tatmin etmiyordu. Aynı şekilde bana karşı da sonsuz bir tatminsizlik hissetmiş olmalısın.
Bu yüzden çalışanların tarafında olmam gerekiyordu. Üstelik sırf korktuğum için insanın bir yabancıyı nasıl böyle azarlayabildiğini kavrayamadığımdan kendimce aşırı derecede sinirlendiklerini düşündüğüm çalışanları korkudan ve yine kendi emniyetim için seninle ve ailemizle barıştırmak isterdim. Bunun için çalışanlara karşı her zamanki gibi ve düzgün davranmak yetmezdi. Daha çok alçak gönüllü olmalıydım. Sadece ilk selamı vermekle kalmamalı, mümkünse onları selamıma karşılık vermeye mecbur da bırakmalıydım. Ve ben, önemsiz kişi, onların ayaklarının altını da yalasam, senin yani efendilerinin tepelerine binmesini telafi edemeyecektim. Burada çevremdeki insanlarla kurduğum ilişki etkisini iş yerinin dışında ve ileride de gösterdi. Buna benzer ama bendeki kadar tehlikeli ve derin olmasa da Odell'ın yoksul insanlarla kurduğu ilişki de buna bir örnektir. Seni son derece rahatsız eden hizmetçi kızla birlikte oturması ve benzeri gibi durumlar. Sonuçta iş yerinden korkar duruma geldim ve dükkan zaten liseye başlamadan uzun zaman önce benim meselem olmaktan çıkmıştı. Lise sayesinde bu durum devam etti. Ayrıca bu işi yeteneklerimin çok üzerinde görüyordum. Çünkü senin de söylediğin gibi senin yeteneklerini bile tüketmişti. Sonra sen, bugün bile benim için çok sarsıcı ve utanç vericidir. Benim işe, senin eserine karşı seni gerçekten çok üzen isteksizliğimden birazcık da kendine tat çıkartmanın yolunu, bende ticari zeka olmadığını, kafamın daha kıymetli fikirlere çalıştığını iddia etmekte buldun. Elbette annem kendi kendine zorla kabul ettirdiğin bu açıklamadan çok mutlu oldu. Hatta ben bile kibrim ve çaresizliğim içinde bundan etkilendim. Ama beni o iş yerinden uzaklaştıran yalnızca ya da daha çok kıymetli fikirler olsaydı bunların kendilerine daha farklı şekilde dışa vurmaları gerekirdi. Beni sessiz ve ürkek şekilde lise ve hukuk öğrenimi boyunca başıboş bırakıp sonunda bir memur masasında kondurarak değil. Senden kaçmak istiyorsam ailemden de kaçmak zorundaydım. Hatta annemden de. İnsan aslında onun yanında her zaman bir sığınak bulabilirdi. Ama sadece seninle ilişkiliyse. Seni fazlasıyla seviyordu ve kendini sana aşırı bir sadakatle adamıştı. Öyle ki çocuğunun mücadelesi için uzun vadede bağımsız bir manevi güç olamazdı.
Çocuksu ama yerinde bir içgüdü doğrusu. Çünkü yıllar içinde sana giderek daha sıkı bağlandı. Kendine dair konularda dar sınırlar içindeki bağımsızlığını güzelce ve nazikçe seni bir kez bile gerçekten incitmeden korurken, yıllar içinde çocuklar hakkındaki yargılarını ve hükümlerini aklından çok duygularıyla gözü kapalı benimsedi. Özellikle de Odell'ın düştüğü o sahiden de zor durumunda. Elbette annemin aile içindeki yerinin ne kadar kahredici ve yorucu olduğunu unutmamak gerek. Hem dükkanda hem evde didindi durdu. Aile içinde görülen bütün hastalıklar yüzünden iki misli acı çekti. Ama seninle bizim aramızda kalırken çektikleri hepsinin doruk noktası oldu. Sen ona karşı hep sevgi dolu ve anlayışlı davrandın ama bu bakımdan sen de onu bizim de yapamadığımız gibi koruyamadın. Acımasızca yüklendik ona. Sen bir yandan, biz bir yandan. Bir avuntuydu bu. Hiçbirimiz kötü niyetli değildik. Aklımızda yalnızca kavga vardı. Senin bizimle, bizim seninle sürdürdüğümüz kavga. Acısını da annemden çıkarıyorduk. Senin onu elbette bir suçun olmadan bizim yüzümüzden kahretmen çocuk yetiştirme yöntemine olumlu bir katkı da sağlamıyordu. Bu bizim ona karşı başka koşullar altında haklı bulunmayacak davranışımızı da meşrulaştırıyordu. Senin haklı olduğun durumlar bir yana, annem bizi şımarttığı için ve bu şımartma senin sistemine bazen sadece sessiz ve farkında olmadan yapılan bir karşı protesto olsa da senin yüzünden bizden, bizim yüzümüzden senden neler neler çekti. Elbette annem dayanma gücünü hepimize duyduğu sevgiden ve bu sevginin verdiği mutluluktan almasaydı şayet tüm bunları kaldıramazdı. Kız kardeşlerim ancak kısmen ayak uydurdular. Senin karşındaki durumunda en mutlu olan Valli'ydi. Anneme en yakın duran oydu. Bu yüzden o da benzer şekilde fazla çaba göstermeden ve zarar görmeden boyun eğdi sana. Sen de onu anneme hatırlattığı için daha sevecen bir şekilde kabullendin. Hem de hamurunda çok az kafkalık olmasına rağmen. Ama belki de bu sana daha uygundu. İçinde kafkalık yoksa sen bile bunu talep etmezdin. Biz diğer çocukların da olduğu gibi şiddetle kurtarılması gereken bir şeylerin kaybolup gideceği hissine kapılmıyordun. Zaten sen kafkalığı da kadınlarda çok dışa vurulduğu şekliyle pek sevmez gibiydin. Biz bunu bozmamış olsaydık Valli'nin seninle olan ilişkisi daha dostane olabilirdi.
Eli senin çemberini neredeyse tamamen kırmayı başaran tek örnektir. Çocukluğunda bunu en az ondan beklerdim. O kadar mızmız, bıkkın, korkak, huysuz, hep suçluluk duyan, fazla ezik, fesat, tembel, arsız ve açgözlü bir çocuktu ki ona bakamaz, onunla konuşamazdım bile. Bana fazlasıyla beni hatırlatırdı. O da benim gibi aynı yetiştirme tarzının laneti altındaydı. Özellikle açgözlülüğünden tiksinirdim. Çünkü muhtemelen benimki daha güçlüydü. Açgözlülük derin bir mutsuzluğun en belirgin özelliğidir. Her şeye karşı o kadar güvensizdim ki yalnız elimde ya da ağzımda tuttuğum şeye veya oraya götüren yolda ne varsa ona gerçekten sahiptim ve benzer durumda olan Eli de tercihen tam olarak onu alırdı benden. Ama her şey gençlik yıllarında, bu en önemlisi, evden ayrılması, evlenmesi ve çocuk doğurmasıyla değişiverdi. Ve Eli neşeli, kaygısız, cömert, özverili birine dönüştü. Doğrusu senin bu değişimi hiç fark etmemen ya da en azından bu başarıyı değerlendirememiş olman neredeyse inanılmaz. Eli'ye eskiden beri duyduğun ve temelde değişmemiş hınç gözlerini kör etmiş ve bu hınç Eli artık bizimle yaşamadığı için şimdi daha az gündemde. Üstelik Felix'e duyduğun sevgi ve Karl'a olan düşkünlüğün de bunu daha önemsiz kılıyor. Yalnız Gertie bazen hala bunu çekmek zorunda kalıyor. Odell hakkında yazmaya neredeyse cesaret edemiyorum. Biliyorum, mektubum yaratmasını umduğum tüm etkiyi tehlikeye atıyorum. Normal şartlar altında Odell belirgin bir sıkıntıya ya da tehlikeye düşmediği sürece ona karşı yalnızca nefret duyardın. Sana kasıtlı olarak durmadan üzüntü ve sıkıntı yaşattığına ve sen onun yüzünden acı çekerken Odell'ın da tatmin olup sevindiğine inandığını bana kendi ağzınla itiraf ettin. Yani bir tür şeytan. Böylesine devasa bir yanlış anlamanın mümkün olabilmesi için aranıza seninle benim aramdakinden bile daha devasa bir yabancılaşma girmiş olmalı. Senden o kadar uzak ki artık onun olduğunu sandığın yerde onu değil bir hayaleti görüyorsun sadece. Onunla ilişkinde fazlasıyla zorlandığını kabul ediyorum. Bu fazlasıyla karışık vakayı tam çözemesem de her halükarda burada en iyi Kafka silahlarıyla donatılmış bir çeşit lövi vardı. Bizim aramızda tam anlamıyla bir savaş yaşanmadı. Ben yenildim. Geriye kalan kaçış, hırçınlık, keder, içsel çatışma oldu. Oysa siz ikiniz her an savaş pozisyonundaydınız. Her an zinde, gücünüz yerinde, umutsuz olduğu kadar görkemli bir manzara.
İlk başlarda hayli yakın olmalısınız. Çünkü bugün bile dördümüz arasında Odil'a seninle annem arasındaki evliliğin ve evlilikle birleşen güçlerin belki de en saf tanımıdır. Sizi babayla çocuk arasındaki uyumun mutluluğunda neden nedir bilmiyorum. Sadece bu gelişmenin bendekine benzer şekilde gerçekleştiğini tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, Kafka'nın Babaya Mektup kitabı benim için edebi eserler arasında her zaman özel bir yere sahip olmuştur. Bu eser sadece bir yazarın babasına yazdığı bir mektup değil, aynı zamanda insan ilişkilerinin derinliklerine inen, psikolojik ve duygusal yönleriyle okuyucusunu sarsan bir başyapıt bana göre. Kafka'nın kelimelerinde hepimizin hayatına dokunan bir samimiyet ve cesaret var. Her okuduğumda kendi iç dünyamda bir yolculuğa çıkıyorum ve farklı bir yönümü keşfediyorum. Bu nedenle bu kitabı sadece bir okuma deneyimi değil, bir hayat dersi olarak görüyorum. Bugün bu eserle ilgili yazdığım yazının başlığını şöyle yaptım. Bir baba figürünün gölgesinde, Kafka'nın hikayesinde kendini bulmak. Franz Kafka'nın Babaya Mektup adlı eseri, yazarın babasına yazdığı derin ve samimi bir itirafname. Ancak bu sadece Kafka'nın hikayesi değil, aynı zamanda birçoğumuzun aile içinde yaşadığı, belki de adını koyamadığı duyguları yansıtan evrensel bir anlatı bana göre. Kafka babasının baskıcı ve otoriter kişiliğinin sadece kendisi üzerinde değil, annesi ve diğer kardeşleri üzerindeki etkilerini de sorguluyor. Peki bu hikaye size de tanıdık geliyor mu? Çocukken bir otorite figürünün gölgesinde kendinizi görünmez gibi hissettiğiniz oldu mu? Ailenizde sevgiyle baskı arasında gidip gelen karmaşık ilişkilerden siz de payınızı aldınız mı? Ya da belki Kafka gibi bir yandan babanızı memnun etmeye çalışırken diğer yandan kendi kimliğinizi bulmak için çabaladınız mı? Kafka'nın babasının sert mizacı karşısında yaşadığı korku, annesinin sessizliğiyle birleşerek aile dinamiklerinin içinde sıkışmış hissetmesine neden oluyor. Bu his sadece geçmişte yaşamış bir yazara ait değil. Bugün de pek çok kişi için ortak bir gerçeklik. Aile bağları bazen bir güven limanı, bazen de çözülmesi zor bir düğüm olabiliyor. Kendi hayatınızda benzer duygular yaşadıysanız bu mektup belki de size bir ayna tutabilir. Kafka'nın yaşadığı bu içsel çatışmalar hepimizin içinde bulunduğu evrensel soruları yeniden düşündürüyor. Ailemizin üzerindeki etkisi bizi ne kadar şekillendirir ve biz bu etkilerden ne kadar kurtulabiliriz?
Bu hikayede kendinizi bulduysanız ve paylaşmak istediğiniz düşünceler varsa yorumlarda kendi deneyimlerinizi yazmayı unutmayın. Aile bağlarının karmaşası yalnızca konuşarak ve paylaşarak anlamlandırabileceğimiz bir konu. Hadi birlikte bugün de bu yolculuğa çıkarım. Hoşça kalın.
Baba.